Hadi Özışık, İnternet Haber. Devlet Bahçeli mi daha Putin yoksa Tayyip Erdoğan mı? Diktatör diyor hala. Kime? Recep Tayyip Erdoğan'a. Putin'e benzetiyor şimdi de. Başbakan Davutoğlu'nu da Medvedev'e. MHP'nin kralı söylüyor bunları. Meral Akşener için o hanımefendi dinlenecekler diyen Bahçeli, 1 Kasım öncesi ve sonrasında hiç aynaya bakmamış anlaşılan. MHP'nin krallığını kimseye kaptırmamaya yeminli Devlet Bahçeli. Allah muhafaza partisini iktidara taşıyabilseydi nasıl bir yönetim şekli sergileyecekti hiç düşündünüz mü? Hık diyeni kapının önüne koyan zihniyetin yapacaklarını düşünmek bile istemiyorum. Cumhurbaşkanlığı için adı geçti diye Meral Akşener'i siyaseten yok eden bir adamın Türkiye'de Cumhurbaşkanı veya Başbakan olduğunu düşünsenize. İşte o adam kalkmış şimdi Erdoğan'a Putin diyor. Davutoğlu'na da Medvedev yakıştırmasında bulunuyor. Türkiye'de Putin benzerliğini konuşacaksak eğer, MHP'de sesini çıkaran herkesi yok eden Devlet Bahçeli'den daha iyi bir Putin olamaz. Türkiye'de Putin benzerliğini konuşacaksak eğer, Meral Akşener gibi bir siyasetçiyi kapının önüne sebepsiz bir şekilde koyan Devlet Bahçeli'den daha iyi bir Putin olamaz. Türkiye'de Putin benzerliğini konuşacaksak eğer, ülkücü camiaya tattırdığı yenilgiye rağmen koltuğunda kalmaya yeminli Devlet Bahçeli'den daha iyi bir Putin olamaz. Putin kendi küçük dünyasında efelenip duruyor. Bahçeli ise kendi küçük MHP'sinde efelenip duruyor. Medvedev benzetmesine gelince Bahçeli'nin karşısında el pençe o kadar Medvedev var ki hangi birini sayayım? Gazeteciler tutuksuz yargılansın. Haklı bir çağrı. Can Dündar ve Erdem Gül'ün tutuklu yargılanmasından Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun da şikayetçi olması, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu çağrısını daha da önemli bir hale getiriyor. AK Parti grup toplantısı konuşmasında ağzından bal damlayan Başbakan Davutoğlu samimi ise, ki ben samimi olduğuna inanıyorum, bu çağrıya kulak verir ve Türkiye'nin büyük bir ayıptan kurtulmasına katkı sağlar. Ama gazeteciler tutuksuz yargılansın dedik diye. Neydi belli olmayan gazeteci kılıklı tiplerin de bu haktan faydalanmasını istediğimiz anlaşılmasın. Cebinde bir kartı var, hırsızlık yapıyor, arsızlık yapıyor, şerefsizlik yapıyor, namussuzluk yapıyor ve yaptığının karşılığını buluyor. Biz buna gazeteci mi diyeceğiz? Tabii ki hayır. Hakiki gazeteciler tutuklanmasın diyoruz. Can Dündar gibi, Erdem Gül gibi. Türkiye'de her altı yerken efelenen ama hukuk karşısında hesap vermeye gelince yerini yurdunu terk edip yabancı ülkelerin topraklarında soytarılık yapan Emre Uslu gibi gazeteci kılıklı kimselerin elbette tutuklanması gerekiyor. Ama kaçma şüphesi olmayan, yeri yurdu, adresi belli kimselerin Mehmet Baransu, Hidayet Karaca gibi tutuklu yargılanıp mağdur edilmesine de gönlüm razı değil. Nokta.
Bunları yazdım diye isteyen istediğini söyleyebilir, yazabilir. Umurumda değilsiniz. Paralel yaftasına devam edeceklere de sözüm şudur. Paralel senin babandır.